Herkese arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle iyi bir oyuncu olmanız için ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğiz. Bu videoda yanımda konuk olarak gene Cem var. Merhaba kanka.
Konuk değil artık yani ama can var yani.
Aynen. Şimdi ilk olarak Crosshair'dan başlayalım gençler. Crosshair'ınızı kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Örneğin ben kendim yaptım. Ve beğendiğiniz bir oyuncunun Crosshair'ını da yapabilirsiniz. Ama ben size bunu pek tavsiye etmem. Kendi Crosshair'ınızı yapın.
İkinci maddemizde ise arkadaşlar rekabetçiyi genelde solo girin, arkadaşlarınızla girmeyin. Çünkü solo girdiğiniz zaman hem kendinizi daha iyi bir şekilde görmüş olursunuz hem de takıma olan katkınızı tek başına nasıl olduğunu öğrenirsiniz.
Arkadaşlar, oyun sesini yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Çünkü oyun sesi ne kadar yüksekse rakibin nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Örneğin gel bakalım. Geldin mi? Ya, hiç belli olmuyor. Ben 0.8'de oynuyorum. Bu 0.1 haliydi. Şimdi gel. Şu anda oldukça sesini duyabiliyorum ve şeyler yapabiliyorum. Ama ses kulağınızı mahvedebiliyor. Bu da böyleydi.
Üçüncü olarak arkadaşlar profesyonel oyuncuların oyunlarını, rekabetçi videolarını izleyin ve rekabetçi oyunlarını indirin. Onlar da en güzel şekilde böyle nasıl, nereden bomba atılabileceğini, nerede pusulabileceğini öğrenebilirsiniz. Yani bir şekilde onları taklit edin.
Arkadaşlar, dördüncü maddemizde ise size bir görüntü ayarını söyleyeceğim. Şöyle yapalım. Ben şu anda görüntü ayarını 4'e 3'e 1024'e 768'de oynuyorum. Şey olarak çözünürlük falan. Örneğin şu anda CT'ye iyi bakın. Bir de şimdi bakın. Hem crosshair'ınız düşüyor, hem CT küçülüyor, hem de FPS'niz daha çok düşüyor. Bence diğer şekil oldukça daha iyi.
Beşinci olarak arkadaşlar rekabetçide sinirlenmeyin, daha sakin oynayın. Çünkü sinirlenirseniz gerçekten de oyununuza yansır ve daha kötü oynarsınız.
Arkadaşlar, iyi oyuncu olmak istiyorsanız veya rekabetçilerde falan iyi oynamak istiyorsanız mutlaka mutlaka ilk girdiğinizde rekabetçiye direkt girmeyin. Ölüm maçı, silah yarışı, yıkım ve basit eğlenceli oynayın. Hiç olmadı arkadaşlarınızla atölyeden 1v1 mapleri oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, envanterinizde ne kadar çok skin olursa olsun bu sizin oyununuzu etkilemeyecek. Belki hani psikolojik açıdan bir şey olabilir, onu bilmiyoruz ama bence sizin oynayışınız ki öyle zaten. Yani altı Asiimov'la normal AWP'nin arasında hiçbir fark yok. İstediğiniz gibi skinsiz de oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar, bir başka şeyimiz ise mouse hızınızı oldukça düşürün. Örneğin seçeneklerden, klavye fareden, fare hassasiyetten oldukça düşürün. Yani düşürebildiğiniz kadar düşürün. Hiç olmadı mouse'unuzun özelliği yani mouse'unuzun özelliği varsa ne sensitivity kısmı arttırma, oradan hiç olmadı dediğim gibi gene Windows ayarlarından bunu kısabilirsiniz. Arkadaşlar, Oyunda iyi oynamanız için FPS'nizin 60'tan yukarı olması gerekiyor. Eğer FPS'niz 40 civarı dolaşıyorsa hemen şöyle göstereyim. Konsolu açmanız, FPS max 0 yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bilgisayarınızı kaldırıp maksimum FPS'yi alırsınız. Bir de CSGO'da oyun ayarlarını da düşüğe alırsanız tam olur. Arkadaşlar, iyi oyuncu olmak için yapmanız gereken başka bir şey ise aim map'lerinde oldukça çalışmak. Zaten profesyonel oyuncular da hep aim map'lerinde çalışıyor. Zaten aim map'lerini nasıl bulabilirsiniz diye soruyorsanız bizim kanalımızda var ve YouTube'da da aratabilirsiniz eğer isterseniz. Biz aim map'lerinde çalışıyoruz gençler. Sizin de çalışmanızı öneririz. Arkadaşlar, aim'inizi geliştirmek için spray map'lerine girebilirsiniz. Bu map'in ismini sadece aşağıya koyacağım. Çünkü biz bu map'i tanıtmadık. Şimdi bu map'te spray'inizi geliştirebiliyorsunuz bütün silahlarla. Mükemmel bir map. Crosshair, pardon. Şuradan bir sürü şey ayar var. Buradan bunları yapabilirsiniz. Buradan otomatik sıkıyor, nasıl target falan yapacağınızı. Mükemmel bir map. Buna da girebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.